Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, küs olan arkadaşları bir araya getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle küs olan iki arkadaş bir araya gelir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendinizi iyi hissetmeniz için, nazardan, büyüden, muskadan korunmak için yapılacak olan bir işlemi anlatacağım. Bu işlemle üzerinizdeki bütün musibetleri, nazarı, gözü, her şeyi uzaklaştırabilirsiniz. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşın, sohbetlerimizi edelim ve işlem hakkında aldığınız bilgilerle işleme başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerinize başlarız. Allah'a emanet olun.